Evet arkadaşlar, yeni bir tanıtım videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ee, Beat Kukulcan Beyblade'ini inceleyeceğiz. Animede Kurt kullanıyordu bunu. Kurt Baratier'di sanırım tam ismi. Şimdi Beyblade'i inceleyelim. İlk başta bu bir Random Booster Bey'i. Yani e, Prize Random Booster Bey bu değil. Ama bu da normal bir Random Booster Bey'i. Ben kendim stokladım bu Beyblade'i. Şimdi Beat Kukulcan bir atak tipi Beyblade. E, tasarım da çok güzel. Ben seviyorum bayağı Beat Kukulcan'ı. Yavaş yavaş özelliklerine geçelim. E, Layer'ın özelliği var tabii ki de her Evolution Beyblade'i gibi. Böyle geldiği zaman şuradaki parçalar açılıyor. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle ikisi de açılıyor. Bunun aynısı işte Bahamut'ta da vardı. Bahamut'ta ne oluyordu? Böyle e, yavaş yavaş geldiği zaman tam bir yuvarlaklaşıyordu. Bu da onun gibi bir şey. Sadece buraları çıkıyor. Özelliği bu yani kısacası. Güçlü bir atak tipi bana göre. Ben seviyorum yani. Diğer parçalarına bakalım. Şöyle şunu koyalım. Blade'i tekrardan gösterelim. Kukulcan. Arka kısmı da böyle. Kliklerini görüyorsunuz. Tasarımı çok güzel. Şimdi disk. Yeni disk. Bende boyalı kırmızı bir şekilde var. Uyumlu olsun diye yaptım. Bir de Under var. Herhalde evet, Under. Güzel. Yani yeni disk zaten ortalama bir disk. E, Legend Spriggan'da görmüştük. Bir de Under var. Şöyle takalım. Sırada Hunter var. Bu Hunter Driver e, Doomscizor'da da var. Ki bu zaten Doomscizor'ın ki. Bendeki Hunter Dash olduğu için burada kullanmak istemedim. Diğer Hunter'ım Dash çünkü benim. E, Xtreme'in biraz daha ince hali bu da. Yani Xtreme çok çok daha iyi. Bunu kullanmam mesela. Xtreme olsa çok çok daha iyi olur. Beyblade'i geri birleştirelim. Beat Kukulcan. Sağa dönen bir atak tipi. Bu Beyblade'i e, şöyle geri yerine koyalım. Kapıştıracağımız Beyblade'ler var. İlk başta Ragnarok'la kapıştıracağız. Sonra Bahamut'la. Yani bunların sıraları e, o anki durumuma göre değişebilir. Sadece kapışacağı Beyblade'leri göstereyim. Alter Kronos'la kapışacak. Spriggan Requiem'le kapışacak. Bir de God Valkyrie ile kapışacak. Dediğim gibi sıraları rastgele olabilir. Ben onu e, o anki ruh halime göre sıralıyorum. Şimdi daha fazla uzatmayalım. Hemen kapışmalara geçelim. Evet, sağımıza geldik. E, Beat Kukulcan'ın öncelikle bir özel hamlesine bakmamız lazım. Animede e, gökdelen fırlatışı diye bir şey vardı. Beyblade'i kısacası yüksekten fırlatıyorsun. E, Ragnarok'a karşı onu bir deneyeceğiz şimdi.
Yani patlatırsa olmuştur bu iş. Yani yendi ama ben patlatmasını istiyorum. Yani deneyeceğim en azından. Kamerayı düzeltelim. Şu açıyla daha iyi olacaktır. Ben bir tane daha deneyeceğim. üç, iki, bir. Ve gökdelen atıyor. üç, iki, bir. Gökdelen atıyor. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Yani patlamadı ama son bir kez daha deneyeceğim. Evet, şimdi oldu. Ee, normal kapışmalara geçebiliriz artık. Birinci tur. Yani berabere. İkinci tur. Evet, Kukulkan şu anda diğer özel hamlesini açmış bulunmakta. Ve patlattı zaten. Özel hamlesini de şöyle gösterelim. Açılmış. Sıradaki Beyblade God Valkyrie olacak. Evet, bir sıfır. Diğer tur. Evet, God Valkyrie'de reboot'unu açtı. Bakalım kazanabilecek mi? Ve evet, kazanamadı. Kukulkan kazandı. Sırada Alter Kronos var. Ultra denge modunda.
Evet, Kukulkan bir sıfır önde. Şimdi e, Alter Kronos'u Ultra Atak moduna çevirdim. Ama tabi trans performans ucu arada kendi kendine dengeye geçebiliyor. Bakalım Kukulkan alabilecek mi? Evet, Kukulkan Alter Kronos'u da yeniyor. Şimdi sıradaki rakibi Ark Bahamut. Sola dönen bir defans türü Beyblade. Evet, birinci tur. Bakalım Kukulkan ne yapacak? Bir defans türüne. Renkleri çok aynı, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Evet, Bahamut bir sıfır önde. İkinci tur. Şöyle sağı düzeltelim. Ben Kukulkan'ın Bahamut'u yenebileceğini düşünmüyorum. Evet, Bahamut kazanıyor. Şimdi sıradaki rakibi ise Spriggan Requiem olacak. Sağ dönüşü stamina modunu kullanıyorum ben. Requiem bir sıfır önde. Bakalım ikinci tur. Bakalım Kukulkan Requiem'e karşı ne yapacak? Evet, Requiem kazanmış oluyor. Yani ilk turda bir tık şanssızlık oldu. Yani sanki deliğe yakın attım gibi hissediyorum. O yüzden bir tur daha yapacağım. Evet, durum bir bir oldu. Diğer tur.
Evet, Spriggan Requiem kazanmış bulunuyor. Şimdi Kukulkan'ı sahaya atıp düşüncelerimi söyleyeceğim. Yani Beat Kukulkan hem tasarım olarak hem performans olarak benim beğendiğim bir Beyblade. Ha, tek eksisi nedir? Hunter Driver'dır. Hunter Driver'ı çıkarıp bir Extreme takarsınız, olur biter. Yani güzel oluyor. Ee, Hunter Dash kullanmak istemediğim zamanlarda da Extreme takıyorum bu arada Kukulkan'a. Gayet güzel oluyor. Daha fazla Beyblade tanıtım videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz tanıtımları da bana yorumlarda belirtin. Tek tek hepsini okuyup e, videolarını çekeceğim. Bugünlük bu kadar.